Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hakan Arabacı. Bugün Didim Yeni Mahalle'deyiz. Arkadaşlar Yeni Mahalle'de Altınkum'a çok yakın bir konumda. Hatta direkt yürüme mesafesiyle ana yollardan gittiğimizde bir kilometre üç yüz metre Didim Altınkum sahiline mesafesi olan bir konumdayız şu anda. Buradaki arkamda görmüş olduğunuz sarı cepheli villamızı sizlere tanıtacağız. dört artı bir full eşyalı bir villadır arkadaşlar. Bir site içerisindeyiz şu anda. dört buçuk milyon T L satış rakamımız var. Hemen villamızı incelemeye başlayalım isterseniz vakit kaybetmeden. Şimdi ana girişimiz burası. İki taraftan da cephesi var. Yani bir e, batı cephemize bakıyoruz, bir de doğu cephemize bakıyoruz. İkisini de sizlere göstereceğiz. Ama asıl ana girişimiz burası. Şimdi bu sokağa gelirken de yaklaşık iki yüz metre e, ileri taraftan da ana caddeden giriş yapıyoruz arkadaşlar. Sitemizde ortalama yüz on bir tane e, villamız bulunuyor. Bu sitenin içerisinde bir tane büyük bir olimpik havuzumuz var. Her sene dolumları yapılıyor, bakımları yapılıyor. Bir, bir tane de ortak kullanım yapabileceğiniz bir kafeterya alanınız bulunuyor. Toplamda beş yüz elli T L aidatımız var. Bu aidatın içerisinde bunlar dahil. Sitenin genel olarak bakımları, peyzaj bakımları bunlar da sağlanıyor. Şimdi iki tane veranda alanımız var. Arkalı önlü. Balkonlarımız fazla. Hepsini tek tek inceleyeceğiz. Yaklaşık iki buçuk sene önce burası komple şöyle bir elden geçmiş. Tadilat görmüş. Yani şimdi ortalama yirmi beş yaşında bir e, site burası arkadaşlar ama evin içerisine girdiğimizde de göreceksiniz zaten. Çoğu şeyi elden geçmiş durumda. Bakın buradaki e, ön taraftaki bir bahçe alanımız var. Şöyle L şeklinde devam ediyor. Şöyle baran böyle bir kapsamlı bir şekilde gösterelim. E, L şeklinde gelen bir bahçe alanımız var. Onun haricinde buraya çok rahat bir şekilde yemek masası, bahçe mobilyası sığabilecek derecede bir veranda alanımız var. Yani buradaki alanı çok güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, içeriye doğru ilerleyelim. Bakın burada içeriye girmeden önce de bir barbekümüz var arkadaşlar. Taş kaplamadan yapılmış. Aynı zamanda orada yine ayaklı bir mangalımız da var. Burada çok rahat bir şekilde mangalınızı yapıp yemeğinizi yiyebilirsiniz. Şimdi evin içine doğru ilerleyelim. Mesela değişen her şeyi söyleyeceğim sizlere. Bu kapı eski bir kapı değil. Değişmiş olan bir çelik kapıdır arkadaşlar. Giriş yaptığımız zaman direkt mutfağa çıkan bir, e, salona çıkan bir yerdeyiz. Mutfağımız ayrı. dört artı bir ayrı mutfaklı bir yer burası. Ebeveyn banyosu da bulunuyor ve full eşyalıdır. Bu eşyaların hepsi evin içerisine dahildir. Panjurlarımız var, demir parmaklıklarımız var, sinekliklerimiz var. Hepsi mevcut arkadaşlar evde. Bakın asma tavan yapılmış. Duvarlar eski beton duvar değil. Komple alçısı, saten boyaları hepsi sağlanmış.
Burada bir şöminemiz var arkadaşlar. Demir döküm bir şöminedir burası. Ee, odanın içerisinde böyle bir şöminenin olması da gerçekten büyük bir avantaj olduğunu söyleyebilirim. Ve içinde küller de var. Yani aktif olarak kullanıyorlar büyük ihtimalle. Menfazları da yukarıya doğru da çıkıyor. Spot aydınlatmalar, asma tavanlar yapılmış. Vestel markanın klimaları var. Full eşyalı satılık olduğu için size elimden geldiği kadar eşyaların da kalitesini, markalarını söylemeye çalışacağım arkadaşlar. Salon alanımız dediğim gibi bu şekilde yaklaşık bir otuz metrekarelik veya bir yirmi beş metrekarelik sadece salon kullanım alanımız bulunuyor arkadaşlar burada. Şimdi evin içerisinde tabii motorlar falanlar bunlar çıkacak. Motoru satmıyoruz. Motor gidecek. Sadece eşyalar satılık. Arkadaşlar burada salonda hemen gösterelim. Merdiven altına denk düşmüyor. Tavanımız düz bir tavan. Köpük straforlar yapılmış tavana. Ee, burası komple değişmiş. Ha bu arada lavabo dedim. Burada şeyimiz de var. E, duşumuz da var. Yani burada duş da alabilirsiniz. Banyo lavabo olarak da söyleyebilirim. Komple değişmiş. Kapılar dahil hepsi komple değişmiş arkadaşlar. Mutfağımıza gelelim. Burası ayrı bir mutfak. Bakın burada gömme bir dolap yapılmış. Buzdolabı yeri sağlanmış. Burada arkadaşlar Vestel markanın e, bulaşık makinesi var. Tost makinesi, kettle, lake, beyaz dolap kapakları var. Buraya bir pencere açmışlar. Çok hoş olmuş. Gerçekten şuradan direkt salon gözüküyor. Hani servis için de daha da iyi olabilir. Şimdi burada bir kapımız var arkadaşlar. Şurayı bir göster istersen Baran. Ben kısa videosunu da ekleyeceğim videoya gerçi de. Burası da bizim mutfak alanından arka tarafa, yani doğu cephesine çıkış yapabileceğimiz bir veranda alanı. Yan tarafta bir depo alanı. Onun yanında da küçük bir bahçe alanı var. Bunu zaten videoda göstereceğim, ben sizlere izleteceğim. Şimdi onun anahtarı olmadığı için açamadık kapıyı. Yukarıya doğru çıkalım. Mermerler değişmiş. Bakın merdivenlerin e, mermerleri komple değişmiş. Evde parke zemin kullanılmış. Kapılar komple değişmiş. Pimapenler komple değişmiş. Zaten pimapenle kapılar hemen hemen aynı arkadaşlar. Büyük ihtimalle aynı kişi yapmış. Aynı modelden yapmışlar. Sineklikler takılı dediğim gibi. Bakın panjurlar bu şekilde sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Demir parmaklıkları yapılı. İlk odamız burası. Arkadaşlar bu oda yaklaşık on iki metrekarelik tam kare şeklinde gelen bir oda. Çıkabiliriz Baran. Direkt tam kare şeklinde gelen bir odadır burası. İkinci odamız burası. Orta kattaki e, ana yatak odası olarak kullanılabilecek bir oda. Ben şöyle bir geçeyim. Şurayı bir tanıyalım.
Şimdi bu oda toplamda büyük ihtimalle yirmi yirmi beş metrekare arasında var. Ebeveyn banyosu da var çünkü. Orayı da hesap edersek bu genişliğe sahip. Şimdi yatak başlığımız buraya gelmiş. İki tane komodin koymuşlar. Yatak başlığının arka tarafında güzel bir fon yapılmış. Spot aydınlatmalar döşenmiş. Burada köşe tarafta e, büyük bir dolap bırakılmış. Daha da büyüğünü yapabilirsiniz isterseniz. Hemen bu tarafta da geniş kullanışlı bir ebeveyn banyosu var arkadaşlar. İçerisi de geniş. Buradaki kullanım alanı da geniş. Yani eski yapı olduğundan dolayı genelde eski yapılarda böyle şöyle de bir olay var. Mesela bazen geziyoruz biz eski site evlerinde. Merdivenler çok dar oluyor, odalar çok küçük oluyor. Ama burada öyle bir sistem yok. Buradaki proje gayet güzel bir şekilde çıkmış. Evin kullanım alanları gerçekten çok iyi. İşte burada bir balkon alanımız var. Buradaki yatak odasından sadece çıkış yapabileceğimiz bir balkon burası arkadaşlar. Ee, ön tarafımız zaten komple ağaçlıklar, yeşillikler, çam ağaçları artık villaların boyutlarını geçmiş. Yani güzel bir yeşil alan manzaramız var burada. Balkon alanımız da gayet yeterli. Karşılıklı iki tane sandalye, bir masa atılabilir. Oturum sağlayabilirsiniz yani. Evde bir masraf yok. Bakın sizlerle beraber biz de geziyoruz. Hani şöyle sağa sola bakıyorum. Değişmesi gereken, yapılması gereken bir şey var mı diye. Gerçekten değişmesi gereken, yapılması gereken bir şey şu anda bu evde yok. Ve dört buçuk milyon T L arkadaşlar. dört buçuk milyon T L'ye bir villa sahibi olacaksınız. Altınkum'a da çok yakın bir konumdayız. Yani yürüyerek gidenler tabii ki de olur. bir buçuk kilometre mesafe yürüme mesafesi mi? Evet. Hani ben yürür müyüm? Ben yürümem. Ama yürümek isteyen iki buçuk üç kilometreyi de yürüyen birçok insan var. Evet arkadaşlar, burası da yaklaşık on iki on üç metrekare civarında yine gelecek bir odadır. Burayı da gösterelim sizlere. Devam edelim. Bir adet burada yine ortak kullanım banyo lavabomuz var. Buradaki banyo lavabo ile birlikte de totalde arkadaşlar üç adet banyo lavabomuz olmuş oldu bu evde. Tavan yüksekliğimiz çok iyi. Komple fayans yapılmış. Yerlerden bir başlanmış tavanlara kadar komple fayans. Burada güzel bir Hilton lavabo seti var. Yine gömme rezervuarlarımız mevcut. Burada ikinci bir yatak odamız var. Bu oda diğerinden bir tık daha büyük arkadaşlar. İki tane pencere konulmuş. Evin içerisi gördüğünüz gibi gayet aydınlık. Burada Vestel markanın bir kliması var. Bunlar hepsi içeride dahil kalacak. Bu dolaplar, kapakları falan gayet çok iyi durumda. Ve son olarak da burada bir teras alanımız bulunuyor. Buradaki teras alanında da yine alt kattaki İlk girişte sizlere göstermiş olduğum barbekünün aynısı burada da yapılmış arkadaşlar. Burada da yine bir mangal yapabilirsiniz. Üstü kapatılabilir. Komple kapatılabilir. Sadece üst kapatılabilir. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Ama şöyle ön tarafımıza baktığımız zaman gerçekten yeşilliklerin içerisinde doğa manzarasına sahip olduğumuz bir yerdeyiz ve sessiz sakin, yani kuş sesleri geliyor şu anda. Ee, gayet güzel, huzurlu bir site diyebiliriz. Yazın da öyle çok çok aşırı derecede kalabalık olan bir yer değil. Rahatlıkla hem buradan çarşıya gidebiliyorsunuz. Yani bu özelliğiniz çok iyi. Mesela Yeşilkent sahiline gitmek isterseniz şuradan hemen ana yola bağlandıktan sonra ortalama dört dakika içerisinde Yeşilkent sahiline erişim sağlarsınız. Hastane zaten çok yakın. Otogar çok yakın. Cumartesi pazar var, en büyük pazar. Oraya da çok yakın. Çarşıya gitmek isterseniz de maksimum ortalama süreniz dört beş dakika olacaktır. Aynı dakika içerisinde Didim Altınkum sahiline de erişim sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar konum çok güzel, çok değerli bir konumdayız. dört buçuk milyon T L'ye full eşyalı ve evin içerisinde yapılabilecek hiçbir masraf olmayan yaklaşık iki sene önce komple elden geçmiş bir villa sahibi olabileceksiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.